Alo. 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 Selam. Selam herkese. Selam arkadaşlar. O chat dolmuş, bir saniye. Nasılsınız? Keyfiniz nasıl? İsmail selam, hoş geldin. Askerlik nereye? Sen ben burada. Mehmet selam. Konurhan, Zeyt, İsmail hayırlı tezkereler. Teşekkür ederim. Buğra hoş geldin. Teşekkür ederim. Yat üç yüz şınav. Kutsal soruyu sorayım. Bedelli mi normal mi? Bedelli arkadaşlar. Habib abi de para vardır. Bedelli tabii. Yayın mı donuyor? Bilmiyorum ya. YouTube'da bir yayın donma sıkıntısı vardı. O hala var mı? O saçlar nasıl bir daha uzatılacak? Of, evet, saç sakal hepsi gidecek valla. Bir ay sonra döndüğümde bambaşka bir görünüşle karşılaşacaksınız. Artık gözleme canavarına <laughs> benzemeyecek.
Bir saniye kaçırdım. Sandman, Zayt, evet. Cidden saçlar gidecek, imaj yok oldu. Ya ne olacak arkadaşlar ya? Ben imajımla mı var oldum burada? on beş kilo çantayla koşmaya hazır mısın? üçe vurdurmuş. Uzar uzar, kafa derisi sağlığı için iyi bile olur. Çok o kadar yani bilmiyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Keyfiniz nasıl? S S alıp ne mimler yapılır? Tayfun abi bir hafta demişti. Bir hafta mı? Yok, bir ay sürüyor ya. Yani bir ay sonra falan tekrardan dönmüş olacağım. Bir şey yapmadan gitmeyeyim dedim. Yayın açmadan gitmeyeyim. En azından ufak bir vedamızı yapalım. Çok duramayacağım bu arada. Onu da önden söyleyeyim. Sadece böyle ufak sohbetimizi yapar dağılırız. Ee, ben yokken Discord Tayfun'a ve Tayfun'un moderatörlerine emanet. Tüm yetkiyi Tayfun'a verdim. İstediğini moderatör falan yapabiliyor. Gerisini o halleder. Selam, hoş geldin Vayınt. Yolculuk ne zaman? Ya tam tarih adres falan sormayın çünkü ben çok bilmiyorum ad- hani askerlik durumlarında neyi söylemek lazım, neyi söylememek lazım. Sadece işte bir ay civarı yokum. Onu bilin yeter. Ve şey yapmak istiyordum, onu da beceremedim. Yani vaktim olmadı. Hani en azından birkaç tane video eee, şey yapayım. Ne derler? Birkaç tane video çekip onları tarihini ayarlayayım, ben askerdeyken yüklensin falan da. Vallahi ona da vaktim olmadı. Saçlara üzülüyor musun? Yani biraz üzülüyorum açıkçası da. Çok yapacak bir şey de olmadığı için. Hani yapacak bir şey yoksa üzülecek de bir şey yoktur gibi bakıyorum ben. O yüzden yapacak bir şey yok. Askere gitmeden önce bile takipçilerini düşünüyor. Oğlum siz siz şey olmuşsunuz, aşık olmuşsunuz. Yok yok, altı ay sürmeyecek ya, dediğim gibi bedelli. Askerde bir talim simülasyonu. <laughs> Yok ya, ne şey falan, ne bileyim. Askerlik çok daha işte belli bir şey değil mi işte? Şınav çek, yatağını hazırla, düzen, eğitim falan böyle şeyler işte. Askerlik sonrası bir soru, bir sürü konu olur anlatırsın. Yok arkadaşlar, askerlik anısı falan anlatmayacağım. Ya o kadar da değil. Hani bedelliye gidip askerlik anısı anlatmak hiç istemiyorum. Özellikle hele yayında asla yani. Komutandan azar. Ya bir de asker anıları da öyle bir şey ki yani hiçbiri ilgi çekici falan değil. Anlatıyorlar dümdüz olay yani, anı bile değil. İşte ulan bir gün oturuyordum tam koğuşta, komutan geldi bana emir verdi. Bak işte anıya bak, komutan geldi bana emir verdi. Orada da lead seçilir misin? <laughs> Lead er.
Belki denk geliriz Mehmet. Belki, bilemezsin. De yani aynı şehir bile olsa belki aynı şey olmaz, ne bileyim. Ben valla anı manı hiç şey yapmak istemiyorum ya. Dediğim gibi. Ya geçen yumurta yiyoruz, ekmek düştü <laughs> askerlik. Benim babam arkadaş sanıp uyurken komutanı tekmelemiş. Ama senin baban bir ay mı yaptı askerliğini? Hani şeyi anlıyorum, altı ay yaparsın. Ata hoş geldin. Unity Pro Builder'la komutanımı yaptım. Halil sen de hoş geldin. altı ay askerlik yaparsın. Hem bir sürü anın birikir hem de gerçekten enteresan şeyler yaşarsın. Ama bedelliye gittiğin zaman askerliğin zaten şeyde geçiyor yani, ne bileyim, eğitim falan alarak geçiyor. Öyle şey olmuyor ki işte operasyona gittik bir gün, işte altı arkadaş, bir tanesi vuruldu, diğeri yaralandı, şöyle böyle, böyle bir şey yok ki. En fazla dediğim işte bir gün tam oturuyordum, komutan emir verdi. Dedim vay be komutana bak, emir bile veriyor falan. Isofor'un durumu nasıl? Isofor'un durumunu Isofor'un sosyal medya hesaplarından, Steam'inden çok rahat takip edebilirsiniz. Çok güncel kullanıyoruz oraları arkadaşlar. Ayrıca benim Discord sunucumda da Isofor duyuru kanalı var zaten, biliyorsunuz. Şirkette ne olacak? Bir şey olmayacak arkadaşlar. Ben bir ay yokum diye şirket çalışmayı durdurmayacak yani. Orada bir sürü insan var. Ben yokken de orası çalışmaya devam ediyordu. Ben geldim yine çalıştık. Ben yokken de çalışacaklar yani. Good Mood sen yokken ne yapacak abi ya? Lead olmasa çalışılmaz. Yok, dert etmeyin. Sonraki projeyi planlamaya başladınız mı? Arkadaşlar şirketle ilgili çok böyle hani duyurulmamış şeylerden falan bahsedemem. Onları sormayın. Yani sorsanız da tek bir cevabı var, söyleyemem. Sen uyursan ölürsün, sen uyursan biz ölürüz. Ben askerdeyken rahat uyuyacak mısınız? Biraz da hastayım. Zaten bir iki ay önce falan bir hasta oldum. Bir daha da asla iyileşemedim ya. Arkadaşlar yayına like atmayı unutmayın. Like'larınız faydalı biliyorsunuz. Bir de ben olmayacağım şimdi bir ay boyunca zaten, ne kadar algoritma varsa ölecek hepsi. YouTube'un algoritması ayrı patlayacak. TikTok ayrı, Instagram ayrı. En azından olabildiği kadar sabit tutalım, ne bileyim. Melih hoş geldin, selam. Mezunum, staj falan arıyorum. Maillere kimse dönmüyor. Ne yapmam lazım? Sence LinkedIn'de insanları darlasam ayıp olur mu? Ya darlamaktan kastın ne? Mesela mesela yatıp selam işte ben böyle staj arıyorum. Bu da C V'm, buyurun. Umarım değerlendirirsiniz falan desen. Bence problem yok. En fazla cevap vermezler. Ama hani sürekli işte bunu yazıp sonra iki gün sonra abi baktın mı? Abla sana C V atmıştım, cevap verebilir misin falan, böyle şeylere girme.
Onun dışında bence problem olmaz diye düşünüyorum. Çünkü zaten o tarz mesajlardan rahatsız olan biri mesaj atma özelliğini ayarlar herhalde. Merhaba aileler yarışıyor fan, hoş geldin. Gidene kadar bir Killjoy alarm botu yaptım, şortu atsana. Oğlum Halil, yani hani insan şey ne bileyim, sevdiklerine vakit geçir. Şöyle yap, biraz dinlen abi, bilmem ne. Adam gitmeden iş kitledi ya. Melih stajı alsanıza, senin yerini <laughs> doldurmaz ama. Yok be abim, o benim. Kedi ne yapacak? Kedi arkadaşlar, Mıncır takılır, keyfine bakar ya. Mıncırı ailem bakar yani. Zaten burada değil bir süredir biliyorsunuz. Bugün burada aslında ama içeride takılıyor, buraya getiremedim, kusura bakmayın. Mıncırı da bir getirip göstermek istiyordum. Belki kapıya dayanırsa açarım kapıyı, getirir gösteririm ama bakalım, şu anlık yok ortalıkta. Bu arada benim kamerayla ilgili bir saniye. Bazı düşüncelerim var bu kamerayla ilgili. Nerede bu kamera ya? Bu değil mi? Bu. Hı. Şöyle alsam, şöyle alsam. Biraz daha kamerayı uzağa alacağım. Fazla yakın geldi çünkü. Nasıl, böyle iyi mi? Şöyle ortalayayım. Abi, giriş seviyesi bir developer'ın portfolyosunda ne kadar ve ne tür oyunlar olmasını beklersin? Yani öyle çok sayısı şeyi olacak şeyler değil bunlar arkadaşlar. Şimdi ben sana on tane desem, sırf on tane olsun diye dandik on on hani uğraşmadan on tane oyunu hızlıca yapsan, onun yerine uğraşıp birkaç oyun yapman kadar değerli olmayabilir. Tür olarak da biraz daha ne tarz işlerde çalışmak istiyorsan o tarz işler yapan şirketlere bak, girmek istediğin şirketlere bak. Onların yaptığı tarzlarda oyunlar yapmaya çalış. Amaç iş bulmaksa yani. Abi, senin yatak small double mıydı, double mıydı? İnan hiç bilmiyorum Efe. Mıncırı göstermek istiyorum. Umarım gelir ya. Zorla getir. <laughs> Efe Edits, Valiant ve Aileler Yarışıyor fan aynı kişi bu arada. Trollerse diye uyarayım. Niye peki üç ayrı hesapla geliyor? Ne oluyor arkadaşlar? altı hesabım var. Sebep? Tevfik abiyi trollemek. Tevfik abi kim? Ben hiç bilmiyorum bu mevzuları. Şampiyonlar Ligi de onun. Hadi bakalım. Skinny Dev. Tevfik mi onun adı? <laughs> Bipolar şizofreni. Ya bu arada benim zaten yaşımdan dolayı tahmin edersiniz hani askerlik için acelem yoktu, daha birkaç senem daha vardı da ben aradan çıksın bitsin istedim açıkçası. Çok çünkü e, bu tarz mevzuları uzatmayı sevmiyorum. Çünkü hem her yerde karşınıza çıkar hem de ne bileyim ya iki yıl sonra daha farklı hani hiç gitmenizin daha zor olacağı bir dönemde olabilirsiniz iş olarak, hayat olarak. O yüzden fırsatım varken gidip sonra hayatıma daha rahat devam edebilmek istedim açıkçası. Zam geliyor zaten. Ya zamma falan ona bir şey diyemem, hani onun tam hesabını bilemem. Ne bileyim, geçen yılın on lirası şimdinin on lirasıyla aynı olmuyor ya sonuçta. O yüzden o kısma bir şey diyemem ama Spidey Tevfik Klip'ten Real. Çinatsu'dan falan da gel. Çinatsu mu? Yok, onlar beni çağırmadı ya. Öyle olmuyor o işler İsmail. Sen başvuruyorsun. Hani onları seni çağırması yani çok detay bilmiyorum ama herhalde en son falan hani son bütün şeylerin dol- süreni doldurman mı lazım? Çok geç mi gitmen lazım? O kadarını bilmiyorum. Eve kağıt gelmedi yani askere gel diye. Zafer hoş geldin. Askerde botlarınızı çaldırmayın. Tayfun hoş geldin sen de. Askerde botlarınıza iyi bakın diyorlar. İşte öyle sağda solda bırakmayın, çalabilirler diyorlar ama ne kadar doğru bilmiyorum. Askerlikte ben yazılım biliyorum diye kendini ön plana atarsın artık. Yani bilmiyorum. Çok tavsiye edilen bir şey değil aslında. Ama ben detay bilmiyorum ya. Orada biraz gidince göreceğiz.
Tayfun, ben sana Discord'da yetki verdim. Sen kendin başka roller falan oluşturup bir şeyler yapabiliyorsun. Öyle bir moderatör rolü falan ayarlayabilirsin. Bilgin olsun. Valla askerlikle ilgili benim de sizin kadar az bilgim var arkadaşlar, emin olun yani. Spoiler yememeye çalıştım. Gidince öğreneceğim. Telefoncuya atıyorlar. Neyi telefoncuya atıyorlar? Yazılım bilenleri mi? Valla ben de çok bilmiyorum. O yüzden de bir şey diyemiyorum. Arkadaşlar, başka çok böyle bir sormak istediğiniz, konuşmak istediğiniz bir şey yoksa benim zaten amacım dediğim gibi ufak bir veda etmekti. Ee, yavaştan kapatacağım yayını. Var mı eklemek istediğiniz bir şey? Silah yerine patates verip bıçakla soyduruyorlar. Yok, herhalde öyle şeyler yoktur ya. Teşekkür ederim Tayfun, sen de dikkat et, iyi bak kendine. Bir şarkı gelir mi? Gelmez. Siz de kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Şakşukayla kapatamam. Direkt düz kapatacağım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım döndüğümde de burada olursunuz hepiniz. Abonelikten çıkıp gitmiş olmazsınız. Şimdiden hoşça kalın.